Acaba Güzide görüntüleri gördü mü?
Bilmem, görmüştür herhalde.
Gönderseydin de kahramanlık görseydi.
Kahraman mı olduk şimdi? İşine gelince oğlunla gururlanmayı nasıl biliyorsun sen var ya? Ha?
Bak şimdi.
Müstakbel kayınvalide tabii.
Ay dur canım. Ne hemen öyle kaynana maynana.
Yok anne, doğru söylüyor. Tamam mı yani biz oğlumla tamamız.
Ne demek tamamız?
Yani tamamız işte yani, seviyoruz birbirimizi, biz evleneceğiz. Sen de çok seveceksin gelinini vallahi bak.
Oğlum ondan şüphem yok. Annesi gibi asil bir kız olduğundan eminim. Bak Güzide Hanım'ı bir kere gördüm. Çok uzun yıllar oldu ama çok yüksek not verdim. Tam bir hanımefendi. Nerede hakim şimdi?
Hakim değil, emekli oldu, avukatlık yapıyor.
Bak işte çalışkan kadın. Emekli oldum oturayım dememiş. Aferin. Hı? Oğlum Behram, düğünü kısmetse seneye Diyarbakır'da yapalım ama Güzide Hanımlara da biraz zaman bırakmak lazım hazırlık için.
Yok canım, öyle seneye falan değil. Biz bayağı birkaç aya evlenelim istiyoruz.
Oğlum sen aklını mı kaçırdın? Diyarbakır'da 5000 kişilik düğün birkaç aya yetişir mi?
5000 kişi mi?
Ya kaç olacaktı Nazan? Koskoca Tahir Kenan Dicle'nin oğlunun düğünü olacak. Bütün Diyarbakır gelecek.
Değil mi teyze? Aşağısı kurtarmazdı zaten.
Belki İstanbul'da yapmak isterler.
Ne münasebet. Düğün erkek tarafı yapar. Kendi memleketinde yapar. Çok istiyorlarsa onlar için de bir yemek, küçük bir düğün yaparız ayrıca. Tuvalet nerede?
Gel ben eşlik etme.
Dur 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 sen otur, sen otur. Gördüm şurada.
Ne diyor bu ya?
Asıl sen ne diyorsun? Birkaç aydan falan bahsediyorsun. Ne aceleniz var oğlum?
Yok Nazan abla, acelemiz olduğundan değil yani, biz öyle düşündük yani.
Bakalım Güzide kabul edecek mi? Onu ikna etmek bir sene sürer biliyor musun sen? Ayrıca oğlum üniversite sınavına girecek daha.
Vallahi kimsenin ikna olmasını bekleyecek durumda değilim. Ben oylumu seviyorum. Bu kadar. Hah paketi ver. Sağ ol. Ya benim bir işim var da çıkacağım. Ercan sen annemi otele bırakırsın değil mi? Var mı iş?
Bırakırım tabii ki de.
Aa, ne oteli? Teyzem bende kalacak, benim misafirim olacak.
Hayır olmaz öyle şey.
Behramcığım lütfen ya ısrar etme.
Canım benim. Tamam teşekkür ederim. Siz şey yapın, anneme söylersiniz.
Tamamdır.
Hadi eyvallah.
Tamam şey yaparız.